Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle pişirme derdi olmayan, az malzemeli ve sağlıklı bir tatlı tarifi paylaşıyorum. üç su bardağı sütü yoğurt mayalama seviyesinde ısıttım ve içerisine yıkadığım şöyle on on bir tane kuru kayısıyı içerisine alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve soğuk fırının içerisinde yarım saat bekletiyorum. Yarım saat sonra sütün içerisinde kayısılar yumuşadı ve şimdi onları pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Kayısılarım pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi onları servis yapacağım kapların içerisine alıyorum. Benim bu karışımımdan dört porsiyon çıktı. Şöyle dördüncüyü de dolduruyorum ve mayalanması için tekrar fırının içerisine alıyorum. iki saat fırında, iki saat de buzdolabında beklettikten sonra artık tatlılarım servise hazır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Ben kurutulmuş kayısı, Antep fıstığı ve fındıkla süsledim. Yapımı oldukça kolay, sağlıklı bir tatlı tarifi bıraktım buraya. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.